Emre geldi. Yavuz'la yarışta futbol şarkısı ikide videoda bakalım kim kazanacak. Emre topa vurdu ve gol. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Emre topa vurdu ve gol. Yavuz ayağını vurdu ve ezik. Hadi bakalım yarışmada Emre gol giremedi çünkü o bir ezik ye. Hadi Emre Angıner, gol sırası sende. Bacak arasından golü yapıştır. Bom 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 bom, kendi kendine yere düştü. Ezik çünkü o kankam. Benim gibi pro yok bu dünyada. Emre bir penaltı çekti. O, o bir yılların penaltısı. La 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 la. La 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 la. Yavuz yedi kırmızı kartı. Kermeti Emre yedi. Ama olsun pes etmedi. Yapıştırdı ve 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 ve, ve gol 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 gol. Emre Pro. Bizim Pro. Onun adı Emre Angıner. Çok güçlü o. Pro o. Kim bilir ne kadar akıllı o. Yes yes. Yes. Havalı hareketlerin öğreticisidir o Yavuz. Yenemez ki. Her arkadaşımı yenerim kanki. Çünkü benim adım Emre Angıner. Emre Angıner. Angıner. Benim adım Emre Angıner. Kim bilir kaç gol oldu sayamıyorum be kankiler. Gol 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 kralı mı attım, Yavuz ağlıyor. Gerçi her arkadaşım böyle. Neyse maçta devam edelim. Hadi bakalım Emre Angıner. Gol sırası sende ve bu maç senin kaderin. Yavuz havalı hareketlerle uğraşırken Emre golü yapıştırdı. Golün kralı geldi. O kadar pro ki anlatamam kanki. Benim kankam. Benim. Benim kankam. Benim.
Nasıl bir hareketti o Emre? Ayağını vurdu ama pes etmeyen Emre Angıner. Onun adı Emre Angıner, ner, ner, ner. Nerletir insanlar, ner, ner, ner. Onun adı Emre, soyadı Angıner. Proluğun sahibi. Tasma takar proluğa. Hadi bakalım maç burada. Bir taklit yapıp yeter. Çok fazla ağladı Yavuz. Üzülüyorum artık haline. Benim de bir vicdanım var. Yavuz burada ağlıyor. Maç burada bitmiştir. Proluğun kardeşiyim. Ye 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 ye. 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 En büyük Emre Angıner.